İyi akşamlar sevgili izleyiciler. SAR T V ekranlarından kucak dolusu sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Sevgili izleyiciler, bugün farklı bir e, konuyu ele aldık. Tabii e, konuyu ele alırken Ümit Demir ve ailesi bizleri aradılar, kanalımızı aradılar. Biz e, yardıma muhtaç e, durumdayız. Bize yardımcı olabilir misiniz? Biz çekim yapabilir misiniz? Bizi kamuoyuna duyurabilir misiniz diye bir taleplerde bulundular. Bu ta- taleplerine istinaden de bizler kalktık, evlerine gittik, gördük. Ve gördüklerimizi de e, çekim yaptık. Çekimimizi de sizlere bir aktaralım. Ondan sonraki durum yorumlara kalsın. E, bu aile gerçekten e, yardıma muhtaç bir aile olduğunu gördük. E, siz de izleyeceksiniz. Buyurun izleyelim efendim. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Evliyim, dört çocuk babasıyım, kırk iki yaşındayım.
İsminizi, soy isminizi verebilir
Ümit Demir abi.
Ümit Bey, e, bize başvurdunuz, geldiniz, işte ben bir çekim yapmak istiyorum dediniz. Durumumuz hiç iyi değil dediniz.
Evet.
E, hacizden dolayı e, şikayetlerim var dediniz. Ama şu anda hiçbir şeyim e, kalmadı. Dört çocukla e, oturuyorum dediniz.
Evet, doğru.
E, nasıl oldu, bunu bir anlatabilir misiniz?
Gittim. Eşimle beraber e, bir tane buzdolabıyla e, bir tane televizyon aldık. Toplam e, borcumuz yedi milyar sekiz yüz bin lira borcumuz vardı oraya. Taksitlerini falan ödedim ben bunların. Koronadan dolayı e, işe falan gidemez oldum. E, ayrıyeten borcumu da yatıramaz oldum. E, ayrıyeten hastanede de yattım.
Yatınca e, bunlar beni tuttular, hacize yolladılar. yedi milyar sekiz yüz bin liralık şeyi e, on iki milyar altı yüz bin liraya çıkarttılar. on iki milyar altı yüz liradan tuttular, on dört milyara çıkarttılar. on dörtten sonra yirmi bin liraya çıkarttılar. Aracımın üstüne yakalama emri koydular. Aracım da kamyonet. Ee, ben benim kamyonetimi aldılar elimden. Dört tane çocukla ben ortada kaldım. Şu an ne kiramı ödeyebildim ne elektriğimi yatırabildim. Ayrıyeten e, çok zor duruma düştüm. Evimdeki eşyaları götürdüm, sattım. Çocuklarımı doyurmak için.
Peki herhangi bir yardım alıyor musunuz e, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndan?
Şu an almıyorum.
Şu an almıyorsunuz.
Aynen.
Neden almıyorsunuz?
Aylık param vardı. Aylık.
Müracaat ettiniz mi?
Evet, müracaat ettik. Orada bir Gamze abla diye biri vardı. Gamze abla yardımcı oldu, Allah razı olsun işte. Dedi tekrardan aylığa yazdıracağız. Bilmiyorum da artık yazar mı yazmaz mı onu da bilemiyoruz.
Yani siz müracaat ettiniz, eve gelip gezdiler mi?
Evet, gezdiler. Dün gelip gezdiler.
Gezdiler.
Evet.
Anladım. Peki e, hanımefendi sizi tanıyabilir miyiz?
Benim adım Nurten Demir.
Nurten Hanım, e, kaç çocuğunuz var?
Dört tane evliyim, dört tane çocuğum var. Maddi durumum iyi değil. Aracım vardı, aracımın yakalanmasını verdi Aksu Çarşı. Allah rızası için ben yardım istiyorum. Benim aracımı versinler. Recep Tayyip Erdoğan Başbakanımızdan ben yardım talep ediyorum. Benim aracımı versin. Benim ekmek teknemdi, çoluk çocuğum ortada kaldı. Allah rızası için e, devlet büyüklerimizden ben yardım bekliyorum. Benim aracımı versinler. Benim ekmek teknemdi o. Gerçekten ben çok perişan bir haldeyim. Bayram geliyor, çocuklarımın kıyafetleri yok. Evimde yiyecek ekmeğim kalmadı. Benim durumum gerçekten hiç iyi değil. Ben yani tükendim, bittim. Aracımı aldılar. Perişan oldum. Elektriğim, suyum yatmamış. Doğalgazım kesik. Kiram duruyor. Altı aydır ben kira ödediğim yok. Ben ne yapabilirim? Dört tane çocukla ben ne yapabilirim? Dışarıda mı yatayım?
Peki e, siz çalışıyor musunuz?
Şu an çalış.
Yani herhangi bir iş başvurusu yaptınız mı?
Yok, başka iş yapamam ben. Aslında kovalığım var benim. Ek, ekmek teknem sadece aracımdı. Ek,
Peki o araçta neler yapıyordunuz?
hurdacılık falan yapıyordum. Karton falan topluyordum.
Bu gibi işleri falan yapıyordum. O araç benim ekmek teknem.
Peki sen e, K U A hastası olarak bunlar sana zararlı değil mi? Nasıl yapıyorsun?
Ağzıma maskeyi takıp yapıyorum. Mecburiyetten yapıyorum. Ne yapayım? Ekmek teknem. Başka bir alternatifim yok. Mecburen ondan yapmak zorundayım.
Anladım. Peki e, çocukların ihtiyaçlarını nasıl karşılıyorsun?
Valla çocuk, çocukların durumu iyi değil.
Neler yiyorsunuz, neler içiyorsunuz?
Dolap, buzdolabı şu an görüyorsunuz ki burada. Buzdolabısını açıp böyle gösterebiliriz. Hiçbir şey yok. Gör, görebiliyorsunuz. Hiçbir şeyimiz yok. Ben durumum iyi değil. Evimde yiyecek ekmeğim yok.
Seni tanıyabilir miyiz? İsmini öğrenebilir miyim senin?
Sevgi.
Sevgi. Sevgi, sen okula gidiyor musun?
Gitmiyorum.
Başlamadın mı okula? Ne zaman başlayacaksın?
Bu sene.
Bu sene başlayacaksın. Tamam. Peki e, yetkililerden istediğiniz ne var? E, neler istiyorsunuz? Yani şu andaki aciliyet nedir? Gıda ihtiyacı mı var? Ne var?
Ben şu an aracımdan başka bir şey istemiyorum. Ben tek ekmek teknemi verilmesini istiyorum. Dört tane çocuğumun nafakası o araç.
Anladım.
Ekmeğimi aldılar elimden.
Yani o aracı aldığınız zaman e, durum düzelecek mi?
Aynen öyle.
E, kurtarabiliyor musunuz? Günü kurtarabiliyor musunuz?
Aynen öyle abiciğim. Çok şükür ondan kazancım oluyordu. Kimseye muhtaç olmuyordum.
Evet. Yani onu aldığınızda e, çocuklar e, ev geçimimi sağlarım diyorsunuz.
Aynen öyle. Geçimimi sağlıyorum.
Anladım, anladım. Peki. Teşekkür ederiz.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Aksu
Diyor ki git ne yapıyorsan yap, bizim paramızı verin, biz de sizin aracınızı çıkaralım. Peki ben kadın başıma ne yapabilirim? Ne yapayım, bana söylesinler. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanımız var. Recep Tayyip Erdoğan'ın tek dileğim var, Allah rızası için benim aracımı verin.
Anlıyorum ama siz bir borç yapmışsınız sonuçta.
Borç, evet borcum yok, evet, evet.
Yani borca girdiniz, borçtan dolayı ödemediğinizden dolayı.
Ben inkar, hayır ben inkar etmiyorum. Borcum borç.
Hı.
Gel taksite bağlayalım bir bir dedim, kabul etmediler. on altı bin lira peşin istediler. on altı verecek benim gücüm yok. Ben dört tane çocukla zaten kiralarda sürünüyorum. Ev yok, bark yok, kalmışım kapılarda. Eşyam yok, düzgün oturacak minderim yok, bir şeyim yok. Ne diyeyim ben? Ben önce Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'lardan çok özür diliyorum. Mağdurluğumu belirtmek istiyorum. Ben durumum iyi değil. Ben bir şey demek istemiyorum. Ben dört tane çocukla ortada kaldım. Maaş yok, eşim çalışamıyor, astım hastası.
Bana bir yardımcı olun Allah rızası için. Bayram geliyor, ben bayramı nasıl geçireceğim onu da bilmiyorum.
Peki bayramda herhangi bir yerden anne baba...
Ay, annem vefat etti.
E...
Benim üç senedir annem kaza geçirdi, vefat etti. Babam da yok. Kardeşlerim zaten hiç sahip çıkmıyor. Eşim zaten hiç kimsesi yok. Eşimin bir Allah'ımız var, bir eşimize bakıyoruz, bir arabaya bakıyorduk, araba da gitti. Kaldık ortada.
Anladım. Peki, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Falan hep sattık. Yattığımız yatak bu. Perişan bir haldeyiz. Durumlarımız iyi değil. Eşyalarımı satarak ben çocuklarıma ekmek yedirdim.
Evet sevgili izleyiciler. Yani anlaşılan aile e, taksitli alışverişe girmiş, hayatı kaymış. E, bundan dolayı e, tavsiyem odur ki yani e, varsa alırsın, yoksa bu taksit meselesi e, gerçek anlamda hiç iyi bir şey değil. Yani taksitli mağazalar satışlarını elbette ki yapacaklar. Onlar da bir ticaret yapıyor. Onlar da bir e, personel için maaş veriyorlar. Çalışanları var. Ama sizin durumunuz var ise, geliriniz sağlam, sabit ise sizler taksite girebilirsiniz. Ama bu gibi durumlara çok çok dikkat etmeniz lazım sevgili izleyiciler. Ayağınızı her zaman yorganınıza göre uzatmanız lazım. Hayat bunu gerektiriyor. Bakın, ailenin şu andaki durumu ciddi anlamda içler acısı bir durum. Yani e, yetkililerden sesleniyor. Yani bu durumlara niye düştünüz? Keşke düşmeseydiniz. Bundan yani bir geçim kaynağı olarak aracı vardı. Bu aracını efendime söyleyeyim e, haciz yoluyla aldılar.
Şu anda aile tabii perişan olduğunu biz evde gittik gördük. Bakın siz de görüyorsunuz, iki tane üç tane minder var. Derme çatma bir halılar var. E, mutfağında e, dolabını da gördünüz. Dolapta da bir şey yok. Dört çocuk var. Yani şu anda aile e, perişan bir vaziyette. Yetkililere sesleniyoruz. E, bizlerin sizlere aktarabilecekleri bu. Sizler de eğer yardımsever olarak bir yardımcı olur iseniz kanalımıza ulaşın, yorumlarınızı yazın. Biz e, ailenin telefonunu verelim, kendileriyle irtibata geçin. Siz de araştırın. Ona göre yardımınızı yapmış olursunuz. Hoşça kalın, dostça kalın.